Google Photoshop'un fişini çekti. Öyle bir yapay zeka yaptı ki şu anda dünyanın en iyisi ve tamamen ücretsiz.
Adı da Nano Banana.
Çok hoşdur. Ama bana ne?
Bu yapay zeka Photoshop'un bile yapamadığını yapıyor. Mesela bu fotoğraf üzerinde istediğim gibi değişiklikler yapabiliyorum. Bunu birçok kez yapmama rağmen karakter tutarlılığını koruyor ve yüzde hiçbir değişme olmuyor. Bundan daha da iyisi bir sürü resmi birleştirip tek bir resime dönüştürebiliyor ve bu resimlerin üstüne bir sürü resim ekleyebiliyor. Bunları yapabilmek için Google A I Studio'ya geliyorum. Nano Banana bölümüne tıklıyorum. Şimdi buradan birbiriyle hiçbir ilgisi olmayan dört tane resim yüklüyorum ve buraya isteklerimi detaylıca yazıyorum. Harry Potter ve Jack Sparrow eşeğin üstüne binsin.
Derdin ne senin?
Spider-Man eşeğin boynundaki ipi tutup gezdirsin diyorum ve bu da sonuç.
Bu iş sona erdikten sonra terapiye ihtiyacım olacağından eminim. Baksana gözüm seyiriyor.
Şimdi Elon Musk ve Mark Zuckerberg'ün resimlerini birleştirdim. Bunları deniz kenarında plaj kıyafetleri giymiş bir görselini oluştur dedim ve böyle bir resim oluşturdu. Karla kaplı bir yerde kış kıyafetleri giymiş bir resmini istediğimde böyle bir resim yaptı. Sonra boksör, asker gibi birçok tarzda yapmasını istedim ve bunları gayet başarılı bir şekilde yaptı. Siz de bu ve bundan çok daha ilerini ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Gerisi tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Daha fazlasını öğrenmek için takip etmeyi unutmayın.